Dizi Aşkı kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video sizlerleyiz. Dizi Aşkı kanalının değerli takipçileri İbrahim kol ve güzel oyuncu, onun güzel partneri Bilce Akalay'dan çok güzel kareler, fotoğraflar, görüntüler geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizimle kalın. İyi in there.